Atla bir, iki, üç de atla. Hoppa. Temizlemişler. Atla, cup diye atla içine. Al. Hadi bir, iki, üç atlayıver. Alpcan. Aa bak kız nasıl kaydı. Hoppa. Orada kız nasıl güzel kaydı. Ha evet. Sarıdan akmıyor niyeyse. Sarıyı kapatmışlar demek ki. Evet, sarıyı kapatmışlar kuzum. Neyse diğer ikisinden kayabiliriz. Hadi gir bakalım. Cup, balık gibi yüz Alp. Balık gibi yüz hadi.
Ama orada değilim ki buradayım.
Evet hadi yüz bakalım. Nasıl yüzüyor benim kızım bir bakalım. Bakalım mı sana? Hadi sana bakacağım. Yüz bakalım.
Beni çağırsana.
Evet hadi bakalım. Alp atla.
Şöyle bunu.
Orada, oraya çıktı atla hadi. Oraya çıktı atla. Bir, iki, üç. İçi, içine atlayabilir misin? Hoppa aferin. <laughs> Aferin. Bak tam içine atladın. Tam içine atladın. Aferin sana. Harikaydı. Devam et. Hadi bir daha atla Alp. Tekrarla. Tekrar, tekrar. Bir daha, bir daha. Hop bak kız nasıl kayıyor. Bak bak Alp. Çocuklar kayıyorlar. Alp çocuklar yukarıdan nasıl kayıyor? Sen de denemek ister misin? Cuu geliyorlar. Hoppa. Hadi bakalım. Aman aman aman. Önce içinden çık. <laughs> Telaşlı. Tamam çık şimdi. Evet. Tam içine atlar. Ama biraz şey oldu. Uzaklaştı mı? Bekle, nereye gitti? Nereye gitti? Ha- haberin yok. Dur. Heh. Şimdi atla. Yok yok, şimdi atlayabilirsin. Hop. <laughs> Aferin.
Evet, o sarı bitmiş ama diğerleri çalışıyor.
Sen de kariyer bitmiş var mı?
Evet.
Baksana kapatmışlar bak.
Gördüm bebeğim, sarı çalışmıyor. Belki arızalı olabilir. Kaymak ister misin? Alp. Alp kaymak ister misin sen de? Alp. Kapatıyorum bak. Evet, aqua suyu kapatınca çözümü Alp hortum takmakla buldu.
Adı ne senin? Adı ne senin?
Alp, Alp ne yapıyorsun?
Yapma bak.
Alp hadi şey, şurayı ıslat da bak ablalar kayabilsin. Alp. Alp. Hadi orayı ıslat da abla kaysın, rahat kaysın. Ne yapsın çocuklar, kendi kendilerine çözüm bulmuşlar. Aqua'nın suyunu kapatınca Abdülhamit Alp kızım çözüm bulmuş.
Ben bir yıka, ben bir su yıkamacı şoförüyüm.
Aferin. Sen su yıkamacı şoförüsün. Oo. Harika. Alp kendine yeni bir iş bulmuş. Su, yıka, su yıkamacı şoförü. O ne kızım ya Alp? <laughs> Aferin sana. Biraz da şuna tut istersen.
Allah Allah olacak mı sen?
Ha bak abla buradan kayacak. Hadi oraya, oraya tut.
Allah Allah mı?
Nereden kayacaksın ablası ona göre. Ha. Hadi bir de bak oraya tut. Abla kaysın oradan.
Nereden kayayım?
Şuraya. Dur ablası bir tane tutsun da öyle kay. Aferin Alp.
Ben de sen çağırsana oradan.
Ben de mi kayayım?
Sen kayıyorum.
Hadi kay bakalım kızım. Evet, amme hizmeti yapıyor. <laughs> Çocukları zorluktan kurtarıyor.
Sen de ben de kayayım tutarım ya.
Tut tut oraya kızım. Aferin ha. Ablalara yardımcı ol. Aferin benim kızıma. Hoppa.
Ben de çağırsana buradan.
Ama elimde telefon var şimdi. Telefonla kayamam kızım. Kaymak isterdim aslında. Ya, su geçirmez telefon da riske atmak istemiyorum. <laughs>
Allah bir tane daha gelir.
Teknoloji bize şey diyor ama güvenilir diyor. Ben güvenemedim yine de. Su geçirmez diyorlar. Al şu tarafa tut. Ya, abla iyi değil galiba. Alp kendine yeni bir eğlence buldu. Bıraktı şeyi. Yüzmeyi. Evet Alp, hoşuna gitti bu iş herhalde. Abdülhamit Alp. Ha biraz oraya tut bak. Orada da ab abiyle abla gidecek hadi. Ama üstlerine tutma. Oraya tut bak. Heh. Tamam. Aferin kızıma.
Kayabilirler mi artık?
Çay, çaylar için orada toplama ip gördü.
Evet doğru. Çayda zıplama ipi gördük. Haklısın. Dim çayında.
İnşallah hem
Efe ne yaptın lan?
Ege.
Ha Ege, Ege pardon. Aferin kızım.
Mavi eğlenceli mi?
Mavi de eğlenceli. Kay bir tane dene.
Hangisini öneriyorsun?
Hepsini dene bence hadi.
Hangisini öneriyorsun?
Vallahi ben üçü, üçünden de kaydım.
En sevdiğin hangisi?
Bundan böyle yüzüstü gitsene.
Acımaz.
Ellerini şöyle yap. Suyu yararak git. Hadi bakalım.
Bir şey olmaz değil mi? Çizilmez burası. Bir şey olmaz.
Ama gerçi su yok ya. Boş ver. Yüzüstü gitme. Yani su varken bir şey olmuyor da. Şu an su pek akmıyor. Doğru, haklısın.
şey olmaz.
Hangisi? Tam senin en sevdiğin.
Oturarak git hadi.
Bir şey olmaz.
Evet. Efe geliyor. Bir Ege geliyor. Bir, iki, üç. Hop. Ege gitti.
Nereden?
Bak gördün mü, hiçbir şey olmaz değil mi? Aferin sana.
Burada bırak şuradan bak şöyle ucunu.
Evet. Biz atamadık korkuyu. Bizim Alp korktu.
Zaten ben içeri onun içine girip korkuyorum.
Aferin Alp. Hizmete devam. Oraya oraya tut ha. Oy aman. Y- yan gittiler biraz, evet.
Bize kaysana. Şey turuncu turuncu tutar mısın?
<laughs>
Oradan kayamıyor ki kendisini çekiyoruz.
Ama o zor olur ya bence.
Yok diyorum. Kendimizi çekiyoruz ama.
Arkana biliyorum, sen de benim arkama bin. Tırmanarak geldim.
Aa, eline sağlık. Ama güzel değil mi?
He?
Güzel.
Güzel güzel. Atıyor direkt.
Ha, tut da ben çekiyor zaten. Ben de kayayım hadi.
Abi buradan gel, daha kolay. Kaymıyor.
Hadi tut, tut buraya. Kaymıyor burası. Tutuna tutuna gel. Biraz kayar. Biraz.
Bak kayıyor Alp. Aferin. Alp'ı çekiyorduk. Teşekkür. Evet Alp, eline sağlık. Hizmetlerinden dolayı.
Bitti mi?
Evet, Ege'de kaysın. Ege kay bakalım. Evet hadi bakalım Alp. Abdülhamit Alp herkese hizmet ediyor. Su kapanınca ne yapsın çocuk? <laughs> Hadi bakalım. Hoppa. Hop. Bak Alp nasıl kaydılar gördün mü? Sen de ha oraya da tut. Aferin aferin kızım. Benim akıllı çocuğum bu ya. Abdülhamit Alp. Herkese yardımcı oluyor. İşletme suyu kapatınca Alp çözüm buldu. Hadi bakalım Alp. Aferin sana.
Hadi sonra kaç.
Hadi kayın bakalım kızlar.
Oraya tut.
Tamam hadi arda arda kayalım hadi sen kay.
Ama su sana yardımcı olacak kızım. Hah. Aferin Alp. Yeni işin hayırlı olsun. Oley.
Ben çekilemiyorum hemen.
Alp telefonumu da tutarsa ben de kayacağım.
Ha?
Telefonumu tut. Hem suyu tut hem telefonu tut, olur mu? Bak şimdi hem telefonu tut bir elinde. Suyu tut. Bir elinde de böyle böyle tut, tamam mı?
Buna tutar mısın buna?
Ha.
Turuncu. Bana değil. Turuncu bana değil.
Ha yukarıya yukarıya.
Gelmiyor. Turuncu da gelmiyor. Baba ablam da oynuyor. Annesi
Aferin Alp. Hadi tut biraz oraya. Aferin sana.
Tutuyor gel.
Alp işletmeci oldu. Herkese yardım ediyor. Vay Abdülhamit Alp. Aferin sana kuzum.
<laughs> Ya bekleseydin.
Ay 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 ay. <laughs> Ne yaptın? <laughs> Su buz gibi de.
Yapma.
O, hoşuna mı gidiyor Alp? Ne yapıyorsun?
Yapma. Aa yapma. Ya iki dakikada bir şey olmaz gel. Gel gel.
Alp suyu gönder. Ver, ver suyu, ver suyu. Heh. Sen de kayacak mısın kızım? Ay yok bize değil ya, oraya kızım. Ha o tarafa gönder suyu.
Hadi bize de tut.
Alp şuraya da tut da anneanne kaysın. Ha. Oo. Bir elinden telefonu tut, bir elinden diyor hortumu tut. Ben de kayayım diyor.
Kay, şey, sen kay, bırak sen onu.
Şu tarafa akıllı.
Oralara değil, şurayı.
Bu tarafa. Ha.
Bak bu teyze kayınca abla da kaysın, tamam mı?
Hadi bakalım. Oo. Ay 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 bize değil ya.
Sallama her yeri ama.
Su zaten buz gibi.
Şuraya tut da bak amca da kaysın.